Ne oluyoruz? Ne bu surat? İnsan eve gelince bir selam verir.
Selamünaleyküm. Kusura bakma baba, birazcık yorulduk da.
Neler olup bitiyor Zeynep?
Bilmem. Bunu herhalde bizim sana sormamız lazım baba.
Benimle böyle konuşma.
Özür dilerim.
Böyle özür de dileme. Dışından özür diliyorsun, içinden de kim bilir.
Tamam, içimden geçeni söyleyeyim o zaman. Aslında özür dilemesi gereken ben değilim.
Yani ben miyim? Suçum ki?
Bilmiyormuş gibi davranma baba. Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Ne yapmışım ki?
O kadınla burada, oturma odamızda... Yani masajdan çok iyi anlıyormuşsun.
Anlaşıldı. Şu mesele. Ufaklıklar sana bunu yetiştirir demek.
O kadın bizim için uygun birisi mi sence?
Anlamadım. Bizim için uygun biri ne demek?
Yapma baba. Onunla gezip tozduğunu çok iyi biliyoruz. Sinemalar falan.
Olabilir. Ne kötülük var bunda? Suç işlemişim gibi neden hesap vermek zorunda kaldığımı anlamıyorum.
O zaman ona sor, anlatsın sana. Nasıl olsa bu akşam yine birliktesiniz.
Bu akşam mı? Ne münasebet. Bu akşam arkadaşlarla yemek yiyeceğiz. Nereden çıkartıyorsunuz bunları canım? Yani üçünüz de başka bir alemsiniz.
Ne fark eder? Biz senin umrunda mıyız sanki? Bayrama birkaç gün kaldı, hala alışverişe gidemedik.
Ama kızım ben...
Annem alime bilgisayar aldı. Sen niye düşünmedin?
Evladım param olsa ben...
Kaç aydır gitar diye sayıklıyorum. Duymuyorsun bile.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Çocuklar onlar iftar yaparken siz de yeseydiniz yemeğinizi.
Ben de dedim ama dinletemedim.
Neyse. Hadi bana müsaade. Afiyet olsun.
Güle güle.
Güle güle uşağım. Dediklerimi aklından çıkarma.
Siz sussanıza. İnsanda kafamı bırakıyorsunuz. Ben sanki bilmiyorum sokak kapısını. E bu işte. Hadi iyi geceler.
Tamam Fikret, hazırım, geliyorum.
Yavaş. Ben seni köşede bekleyeceğim.
Efendim?
Yavaş. Köşede bekliyorum.
Tamam peki. Tamam.
Babam nereye gittiğini söyledi mi size?
Arkadaşlarıyla yemek yiyecekmiş. Tabii nasıl arkadaşlar olduğunu biliyoruz.
Sence yine o kadına beraber mi abla?
Herhalde. Boşuna mı süslenip püslendi o kadar?
Bence siz hayal görüyorsunuz.
Aman sen ne anlarsın?
Niye anlamayacakmışım?
Erkeklerin bu işlere pek hak vermez. Zaten babamın bugünlerde pek ne yaptığı bilinmiyor ya.
Bence babam yakında o kadınla evlenmeye kalkar.
Bu o kadar kötü değil ki. Yeni evleri bitecekmiş. Biz de oraya taşınırız. <laughs>
Ne gülüyorsun abi?
Bu işin şakası yok. O kadının evine gitmektense başka bir yere gideriz.
Hı?
Mesela nereye abla?
Her şey çok nefis.
<laughs> Afiyet olsun.
Biz daha.
Seni bekliyorduk baba.
Beklemiyorduk, yatmıştık.
Sesler duyunca kalktık.
Merdivenlerde bir ayak sesi oldu da. Acaba hırsız falan mı diye.
Kesin bakalım zevzekliği. Hadi iyi geceler. Saat kaç oldu? Allah Allah. Her gün yeni icatlar çıkartmayın. Yatağa dedim, duymuyor musunuz? Hadi yürüyün. Bıktım ya, bıktım. Göz hapsinde miyim, neyim?
Hah, geldi mi Fikret?
Biz bir karar verdik.
Siz mi?
Biz, annem, Mine, diyoruz ki...
Evet. Ne diyorsunuz?
Gelip seninle kalsak. Babamın durumunu biliyorsun. Gelebilir miyiz?
İstemek de laf mı? Sorulur mu hiç? Hem zaten şimdiye kadar ne işiniz vardı o evde?
Ne oluyor burada?
Çok söyledik ama dinletemedik uşağım.
Kafalarına koymuşlar.
Seni bekliyorduk baba.
Baba biz gidiyoruz.
Nereye?
Anneme.
Temelli gidiyoruz.
İstersen bizi durdurabilirsin tabii baba. Ama kaçar yine gideriz.
Biz annemle kalmak istiyoruz.
Niye? Ne oldu ki?
Biz o kadının olduğu yerde duramayız baba.
Hoşça kal baba.